Bugün YSL Make Me Blush Liquid allıklarından 93 numarasını uygulayacağız. Şöyle bir rengi var. Böyle sıcak alt tonlu şeftali pembe arasında bir renge sahip. İçerisinde böyle çok hafif ışıltılar var ama ciltte böyle uygulandığında çok simli durmuyor. Cilde doğal canlı bir ışıltı veriyor. Yumuşak, ince yapılı, ciltte kolay dağılan, böyle mat değil, daha çok böyle satenimsi cilde canlılık veren bir bitiş sağlıyor. Biraz pigmentli bir ürün ama böyle artırarak gidiliyor olması da çok iyi. Hani böyle tek katta o istediğiniz görünümü yakalayamazsanız böyle artırarak gitme olanağı da sunduğu için bu ürün biraz daha hani tercih edilesi yapıyor bence. Ben şöyle bir fırçayla uygulamayı tercih ettim bugün. Böyle açık tenlerde kendini belli eden ve doğal duran bir allık ama daha koyu tenlerde, buğday tenlerde mesela biraz hafif kalabilir bu renk. Yani bence her makyaja hemen hemen olabilecek bir renge sahip. Hani no make-up görüntüler için de ideal olduğunu düşünüyorum. Tekrar göstereceğim, şöyle parmağımda da görün. Tekrar bakalım. Gerçekten çok tatlı bir tonu var. Siz nasıl buldunuz? Videoyu beğenmeyi ve yorum yapıp kaydetmeyi unutmayın. Tekrar görüşürüz.